Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber G T A beş Online'da para kasacağız. Para toplayacağız. Çarkla başlayalım. Acaba ne çıkacak? on beş bin. İyi. Şöyle günlük bonus da alalım. on altı bin. Tamam. Evet, şimdi Casino Homestead. Amacımız Hakuchou almak. Hadi bakalım. Şaka gibi takıldı takıldı. Abu. Yetişiriz mi bakalım. Başlangıç sıkıntılı oldu. Bas aslanım bas. Çok uzun. iki buçuk dakika neredeyse. Az kaldı. Mezarlığa gireceğiz. Olamaz. Oğlum çok kötü oldu ya o. Yapamayacağız gibi. Yapamayız. Belki. Yapamayacağız. Yapacağız lan, yapacağız lan. Aha, yaptık. elli iki bin mi? Şaka gibi. Hemen bir dahakine devam ediyoruz. Evet, şimdi kutu bulmaca. Hemen. Bu köşede yok, bu köşede yok.
Altında mı? Maymunu alayım. Yok yok. Yok yok yok. Bu kısımda da yok. O ne acaba? Bir rastgele bir şey yaptım ama yanlışlıkla. Evin içinde, hemen içinde. Yok. Yok. Burada. Al bunu. Ha, kaçış. dokuz yüz altmış binimiz var. Şimdi sıradaki gideceğimiz nokta şurası. Şöyle kaydedelim. Evet, şimdi buraya geldik. yirmi üç. Kaydı açmayı unutmuşum. otuz yedi. Evet. Kaç verecek acaba? Evet, kötü oldu. <clears throat> dokuz yüz altmış altı bin var. Şuna gideyim. Hemen. Aa, telefon geldi de açamam onu şimdi. Şurada yükseleceğiz, yükseleceğiz. Bir anda in aşağıya. Nasıl olacak? Bir daha en tepeye. Sonra bir daha in aşağıya. Şöyle ineyim. Bu olmuyor zaten. İn hemen değiş şunu. Ee, hmm, telefon.
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
Arcade'den bu gelsin.
I'll bring it by.
Önce güvenliği öldürsem, bayıltsam, sonra bu köpeği bayıltsam. Polis beni kovalar mı? Polis kovalıyor da. Niye mesela? Aa, bir tane daha. Oğlum ölmemiş o güvenlik. Ama doğru lan, biz elektroşok verdik de ne çabuk bitti elektroşok.
I take it this isn't a social call.
Kanka hiç yaklaşmayın bana.
Okay, so you're in serious trouble, and you need my help.
Tamam. Elimde silahla geleceğim ama.
Okay, okay.
Yola çıkayım da geçmesin de. Geçmedi kanka aynen. Ön logosu onun da şık lan. Hangi tarafa gideceğiz acaba? Dümdüz gidecekmişiz lan, gidelim. F atmadan. Bas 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 bas. Bir yaparız lan belki. Belki. Yok, yapamayız. Yapacağız lan. Tekte yaptım saydım ben bunu. Geldik çünkü on dokuzdayken gelmiştik. Neyse bir daha F atak da en baştan hızlıca hemen yapak. Şaka gibi. Neyse yaparız ya. Biraz önce de kaza yapmıştık, yetiştik yine.
Hadi aslanım hadi bas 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 bas. Atma işte onu, yapma ya. Yetişemeyeceğiz. Oğlum lan yine yapamadık. Şaka gibi. Çok kötü oldu ya. Ne güzel tekte yapıyorduk ya. Uf ya. Dönüşte çok basmamam lazım. Uçuyor uçuyor. Şimdi yapamadım. on beşinci deneme bakalım bu sefer yapabilecek miyiz? Yine yapamayacağız gibi ama. Şöyle aynen. Ya acayip iyi geliyoruz bir de nasıl oluyorsa yapamıyoruz ama. Bu yüzden yapamıyoruz işte. Neyse çok bir şey olmadı. Çok bir şey olmadı. Hadi lan hadi lan hadi lan. Yaptım. Çok iyi. Çok iyi. O zaman hemen şu motosikleti alalım. Motor Class Hakuchou. Ee, beyaz olsun. Sipariş et. Agency. Tamam. Gelince devam edeceğiz. Bakalım paramız yetiyor mu bunu almaya? Aa, yetmiyor. Altıncı deneme. Hadi bakalım. Yapamadım ya bir türlü. Kafayı yiyeceğim.
Frene bastık. Döndük. Tekrar dönüş olacak. Tamam. Yavaştan aynen. Çok iyi geldik. Çok iyi geldik. Şöyle. Hop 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 hop. Çok iyi geldik. Çok iyi geldik. Hadi. Ha oğlum. Kafayı yiyeceğim. Nasıl öyle bir şey yapabilirim ya? Yani imkansız. on altı, on yedi, on sekiz. Al işte arabadan da sil bunu da. Şimdi devam. Motoru fullledim ben. Bu bölgeye gideceğiz. Bir daha F atalım. Hemen bir daha başlatalım. Ee, kanaldan mı gitsek? Bir bakayım. Aa, yine başlattım ya. Kanal nereye gidiyor? Kanal o tarafa gidiyor. Kanal o tarafa gitmiyor. Aynen, en mantıklısı normal yoldan gitmek.
Whatever, don't worry about it.
Video bilmem kaç dakika oldu acaba?
I can make it to the Brazilian mixer tonight.
Çok iyi gidiyor oğlum motor. Hop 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 hop. Şöyle. Geldik. Çok kolay oldu lan. iki yüz elli bir bin verdi. Tamam, bu video bu kadar olsun. Like atıp abone olup bana destek olabilirsiniz. Görüşmek üzere.